Ormanın derinliklerinde sessizce ilerleyen dev bir silüet. Görünüşü ürkütücü, tavırları yavaş ve dikkatli. O, doğanın en çelişkili yaratıklarından biri, ayı. Hem sevimli bir çizgi film kahramanı hem de ölümcül bir avcı. Ama gerçek ayı çizgi filmlerdekinden çok daha karmaşık. Bu belgeselde yedi türden oluşan ayılar ailesinin bilinmeyen yönlerine yakından bakacağız. Güç, zeka, yalnızlık ve hayatta kalma mücadelesi. Hepsi burada.
Dünya üzerinde sadece sekiz tür ayı yaşamaktadır. Kutup ayısı, Kuzey Kutbu'nun beyaz devi. Boz ayı, Alaska'dan Türkiye'ye kadar uzanan dev yırtıcı. Panda, Çin'in bambu ormanlarında saklanan barışçıl bir simge. Amerikan kara ayısı, uyum yeteneğiyle neredeyse her iklimde yaşayabilir. Malaya ayısı, gözlüklü ayı, Campbell ayı, Asya siyah ayısı. Her biri farklı bir iklime, farklı bir kıtaya uyum sağlamış. Ama hepsinin ortak noktası yalnızlık. Ayılar ormanlarda, dağlarda, tundralarda, hatta bataklıklarda bile yaşayabilir. Bazıları kırk derece sıcakta Hindistan ormanlarında, bazıları ise eksi elli derece soğukta kutup buzullarında. Doğaya ustaca adapte olmuş bu canlılar yaşam alanlarını birer kale gibi korur. Bir ayının yaşam alanı bazen yüz kilometre kareyi geçebilir. Bu alanın dışına çıkan her canlı potansiyel bir tehdit demektir. Bir ayının beslenme şekli yaşadığı coğrafyaya göre değişir.
Panda neredeyse tamamen bambu ile beslenirken, kutup ayısı sadece et yer. Boz ayı, somon balıklarının nehirlerdeki dansını bekler. Ayılar meyve yer, böcek toplar, avlanır, leş yer. Onlar omnivor yani her şey yiyebilen canlılardır ve yiyecek için sabırla bekleyebilirler. Dakikalarca, saatlerce hareketsiz. Sonra tek bir hamleyle avı sona erdirirler. Kış geldiğinde bazı ayılar kış uykusuna yatar. Ama bu uyku sanıldığı gibi derin bir uyku değil. Vücut sıcaklığı sadece birkaç derece düşer. Kalp atışı yavaşlar. Ama tam anlamıyla uyumazlar. Anne ayılar bu dönemde doğum yapar. Yani yaşamın en kırılgan anı, en ölümcül mevsimde gerçekleşir. Ve tüm süreç boyunca anne ayı hiç uyanmadan yavrularını besler. Ayılar doğanın efendileri gibi görünse de insan tehdidi karşısında kırılgandır. Habitat kaybı, iklim değişikliği, kaçak avcılık, bazı ayı türlerinin nesli tükenme riskiyle karşı karşıya. Örneğin panda yıllarca nesli tükenmekte olarak sınıflandırıldı. Kutup ayılarının buzulları eriyor. Doğa güçlü olanı değil, uyum sağlayanı yaşatır. Peki insan, doğaya karşı bu uyumu... Ayı, yalnız bir gölge gibi geçip giden ama bıraktığı iz, yüzyıllardır hikayelere konu olan, güçlü, sezgisel ve şaşırtıcı. Eğer gerçekten anlamak istiyorsak, doğayı seyretmek değil, dinlemek zorundayız. Çünkü ayı gibi canlılar bize sadece yaban hayatı değil, kendimizi de anlatır.